Denen herife dair her şeyi öğrenin. Selahaddin nerededir diye arar, aranırım Fatma Hatun. Yusuf Suresi.
Uyan, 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 uyan.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ikinci sezon çekimleri tam gaz devam ediyor. Setten görüntüler geldi. Bir set monitöründe görüntülenen sahne, tarihi karakterler arasında önemli bir diyalog yaşanıyor. Lüzinyanlı Guy karakterine hayat veren Berk Erçer ile Sultan Nurettin Zengi olduğu karede iki karakterin karşı karşıya geldiği görülüyor. Bu sahnenin Selahaddin Eyyubi ile ilgili ve Kudüs'ün fethiyle ilgili dönüm noktalarından birini konu aldığı anlaşılıyor. Lüzinyanlı komutan, Haçlıların bir temsilcisi olarak Kudüs'ü kontrol etmeye çalışan komutandır. Bu sahnede tarihin önemli figürleri arasındaki politik ve askeri gerginlikleri ekrana taşırken aralarındaki stratejik konuşmaların da büyük bir tarihsel olayları nasıl şekillendirdiğini gösteriyor olabilir. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.